Ela elinde patlar. Bırak. Zıpla. <laughs> Korktun mu? Kaç kaç, Beste'ninki patlayacak. Kaçalım. Kaçalım kaçalım kaçalım. Beste kaç. Beste kaç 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 kaç, patlayacak.
Patlayacak. Patlatayım mı?
Patlayacak. Patladı. Patladı, ne biçim patladı ya.
Uyanma!
Patladı. Patladı. Geçecek, patlayacak. <laughs> Çok ses çıkarıyor.
Gelin orada oyun.
Dur bastı. Dur bastı. Elinde patla, bırak. Bırak bırak bırak. Beste yüzüne sıçrar. Kaç. Beste yüzüne sıçrar. <laughs> Ela'ya geldi. Ela. Tamam.
Her yerde patladı.
Tamam. Ha, bu da patlamış. Allah.
Hepsi patladı.
Bitti mi? Bütün hepsi bitti. Hadi bütün herkes patlatsın. Bırakın ama kendisi patlar. Çatapat herkes patlıyor. Kaçılın kaçılın kaçılın. Bir sürü patlama oldu.
Patlama mı?
Elinde patlayacak, çekil. Dur. Wow, patladı yine.
Ya patladı.
Çatapatlarla birlikte patladı. Ah, kaç kaç kaç, bu da patlayacak, dur. Bir dakika bekle. Bekle bekle bekle. Bakalım ne kadar patlayacak. Beste elinde patlar.
Elimde patladı.
Beste elinde patla. Elinde patla, bırak. Bırak bırak bırak. Beste yüzüne sıçrar. Kaç. Beste yüzüne sıçrar. <laughs> Elinde sıçradı, gördün mü?
Elimde patlıyor.
Hadi patladı. Aa, patladı. Korktum.
Acıdı.
O patlamış. O delinmiş.
Patlamışlar.
Evet, bay bay.